dedin. Sana kefen barası olsun. Ben o baralarla yıkılmam. Ama senin bu yaptığın beni yıktı. Yıkılmayacağım, ayakta duracağım. Evlatlarım yanımda. Tüm Türkiye yanımda. Sen öyle gül inşallah son gülüşün olur. Bakalım ne yalan an anlatacaksın. Anlat, yalanlarını söyle. Yazıklar olsun sana be. Fehmi Bey hoş geldiniz yayına, söz hakkınızı kullandığınız için de teşekkür ederim. Eşiniz Gülay Pazarlı'nın iddialarını duydunuz, dinlediniz, Cuma günü izlediniz mi bilmiyorum. Eşimin hayatında Şengül isminde biri var, yaklaşık iki yıldır bu ilişkiyi sürdürüyor. Bundan kısa bir süre önce de birlikte olduğu kadının oğlu 14 yaşındaki kızıma mesaj atıyor ve bu kadının hamile olduğunu öğrendim. Eşim her seferinde bu ilişkiyi bitireceğini söylemişti ama. Bitirmedi dedi. Hem ihaneti hem de bebek beklediğini söyledi. Buyurun. Öncelikle e, Kestane Balı'nın diyarı e, Zonguldak Bey Pazarlıoğlu Köyü'nden tüm dünyaya selamlar. De